Ömür. Emin. Emin Murat'la oynadı Murat. Çaprazdan sert bir şut. Top ağlarda 1-0. AnkaLevel Murat da öne geçiyor. 1-0.
Oyna abi. Köşeye.
Emin Hasan top istiyor. Şimdi Hasan'ın olduğu kanada Hasan. Hasan. Emin. Emin'den tekrar Hasan. Hasan kurtarmaya çalıştı. Hasan topu geri kazanıyor. Emin şut şansı. Emin ters tarafa dönmek isterken top bir anda Osman'ın önünde kaldı. Osman tek top Oktay vurmadı, bekledi. Oktay şutu 1-1. Top ağlarda eşitlik var. <coughs> Çok Halis.
Devam et, devam et.
Halis, Hasan. Hasan Ömür derken Osman araya girmeye çalıştı. Orada ters bir dokunuş. Ömür. Halis, Emin. Emin'den Halis düşüncesi. Halis. Arıyor oynadı Davut. Hemen karşılık verdi AnkaLevel. İşte Murat. Topundan sekti top Oktay. Oktay araya. Şut 2-2. Osman Şeker kaleciyle karşı. Halis. Murat. Murat'tan Halis. Halis'ten Davut. Davut Halis'e çıkarttı. Halis gelişine vurdu. Kaleci ayaklarıyla müdahale etti Emin. Tekrardan içeriye Murat. Murat'tan Davut. Davut'tan Halis. Top çeviriyor AnkaLevel takımı. Davut Emin'in olduğu noktaya oynamak istedi. Topu oradan çıkartıyor Emek FC. Şimdi Oktay. Oktay vurdu. Şutu kaleci bir an elinden. Oktay dokundu. Kazandırdı Osman'a. Osman'ın şutu. Önde baskı tekrardan sonuç getirdi. Ömür iki oyuncu arasındaydı. Pasını verdi. Kritik müdahale Ömür'den. Emin topla çok oynadı. Riskli hareketler. Oktay kazandı. Osman şutu, top çerçeveyi bulmadı.
Murat uzun oynadı Davut'a doğru, arka bir pas Davut kaleciyle karşı karşıya, kalecinin müdahalesi yetersiz. 3-2 oldu. Oktay baktı kaleye, Oktay uzaktan direkten geri geldi. Ömür araya oynadı, Oktay önünü alamadı. Kaleciden basit bir hata, Ömür baktı kaleye, Ömür şutu üstten out. Kuramadı, tek topla kontra atağa çıkmıştı. Emek FC topun başında Osman var. Osman dibine doğru girdi topun. En geride Oktay'dan önce Emin topa müdahale etti Emin. Oktay uzaktan şansını deniyor. Halis. Halis etrafında bir kere döndü.
Bırakma bırakma, arkasına geç.
Osman. Osman gitmeye çalıştı. Hasan ayağını koydu. Osman. Osman Şeker.
Hala içeride kaçıyor.
Osman iki oyuncu arasından çok güzel çıkarttı topu. Oktay oynadı. Oktay araya oynamak istedi. Ömür ayağını koydu. Ömür'den bir pas hatası. Oktay çaprazlı şutu 3-3. Beraberlik golü geldi. Oktay. Ömür riskli paslaşmalar. AnkaLevel takımından Halis bir an ayağından açtı. Ege söktü aldı. Ege baktı kaleye. Mükemmel bir gol. 4-3 oldu. Çatala. Ömür. Defansın büyük hatası, Ege affet. Koşu kullanacak Emek FC, topun başında Osman var. Osman dışarıya doğru çıkarttı Oktay. Vurmadı, bekledi. Oktay rakibinin üstüne oynamaya çalışıyor Oktay. Dokunan isim Halis. Halis'ten Davut. Davut'tan Halis. Halis. Ters tarafta Murat var. Şimdi Murat dokundu Davut'a. Davut'tan tek top. Murat iyi paslaştılar. Murat şık çalım. Şutu kalecinin topuna çarpan top oyuna tekrardan döndü. Murat verdi Davut'a. Davut kale. Ceza. Ömür ters tarafa doğru gönderdi. O noktada Ege var. Ege Osman'a, Osman iyi döndü. Osman süratli şutu kaleci. Dönen top Ege tamamladı 5-3. Fark 2'ye çıkıyor. O göğsüyle indirdi.
Arkada adam boş.
Oktay kurtardı rakibinden. Oktay top onda çıkarttı Osman'a. Osman araya oynamak istedi. Halis dokundu. Oktay iki kişinin arasından müthiş çıkarttı. Oktay şutu kaptandan sekti. Ömür defansına yardımcı olmak istiyor. Ömür ayağını koydu. Şık bir çalımla da kurtardı. Takımına da derin bir nefes aldırdı. Şimdi takımını kontra atağa çıkartıyor. Ömür çalımını atmayı denedi. Ege ayakta kalamadı. Batuhan. Batuhan verdi pasını Ömür.
Emek FC'nin kaptanı Ömür topla oynuyor. Ömür çıkarttı Batuhan'a. Batuhan vurmadı, bekledi. Batuhan içeriye doğru gönderdi. Kaleci topun başında Murat var. İlk golü atan isim. İçeriye sert bir orta. Ömür'ün şutu kendi takım arkadaşı Davut'tan sekti. Atak devam edecek. Batuhan dokundu, Ege'ye kazandırdı. Önde baskıyla topu kazanmaya çalışıyor. Kazandılar da Davut çaprazda şutunu attı. Defanstan sekti. Bir kontra atak şansı Osman'la. Osman bir an süratlendi. Osman kaleciyle karşı karşıya. Direğe çarpan top ağlarda. Kalecinin müdahalesi yetersiz, fark 3'e çıktı. İçeriye doğru bir orta, defans dokundu. İyi paslaştı Ankara takımı. Davut içeriye ortaladı Ömür'den önce. Defans dokundu. Top bir anda Halis'in önünde kaldı. Ankara topun başında Halis var. Halis baktı takım arkadaşlarına. Ömür'e doğru Ömür ıska geçti. Bu top Oktay'a pas oldu. Bir kontra atak şansı Emek FC için. Kontra atakları seven bir takım. Ege topuyla Oktay, bir anda bütün oyuncular geldi. Oktay'dan şık bir pas. Ege çok iyi bir noktaya. Oktay'ın bir teması var. Murat Ömür'e, Ömür kaleci bir an sektirdi. Şık bir pasla topu Oktay'la buluşturdu. Oktay bindirme yapan Osman'ı bekledi. Oktay baktı. Çok sert bir şut ama top çerçeve. Önde baskı Ömür'den. Ömür kazandı. Davut pası Ömür. Önde baskı sonuç getirdi. Defanstaki kritik dokunuşlarıyla iyi bir performans veriyordu. Öne çıktı. Oktay plesesi 7-3. 2. Batuhan, Osman, Osman'tan Batuhan. Batuhan araya Ömür kaleciyle karşı karşıya çalımını attı. Kalecinin müdahalesi yeter. Hasan önde baskı sonuç getirdi Osman. Topla rakip oyuncu arasına vücudunu koymuştu Hasan. Geri kazandı, riskli paslaşmalar. Ömür mücadeleyi bırakmadı, topu kazandı. Mert, Oktay tekrardan Mert. Mert kurtardı rakibinden Mert. Top bir an ayağına takıldı. Halis. Halis verdi pasını Murat. Murat'tan Ömür. Ömür çıkarttı. Murat şık bir çalım. Şutu kaleci. Evet. Penaltı vuruşu kaçtı.
Yo. Efe. Bunu bil ama ya.
Kalecinin büyük hatası geri pasa neden olmuştu. Hakem oyuncu değişikliğini bekliyor. Düdük geldi. Emin şutunu attı. Orada çok kalabalık bir Mert. Osman. Osman baktı uzaktan, harika bir gol. 9-4. Topun başında Ömür var. Oktay da arkasındaydı. Ömür. İçeriye sert bir orta. Emin şık bir dokunuşla tam. Osman dokundu Mert. Mert. Oktay. Oktay dışarıya çıkarttı. Tahir'in şutu defanstan sekti top. Ömür. Murat. Murat. Emin. Emin. Emin'den Murat. Murat uzaktan denedi. Kaleci zorlu dengesini kaybetti. Osman dokundu. Top Mert'te kaldı. Mert. Oktay. Oktay'a çok çıkmaz. Oktay. Düzeltiyorum. Mert'in şutu. Bomboş kale direkten dönmüştü Oktay. Tam
Çok iyi.
Tahir ters tarafa doğru. Mert. Mert'ten Tahir. Tahir yerden kaleyi denedi. Dokundu. Ömür. Mert. Şık bir çalımla kurtardı Davut'tan Mert. Oktay'a, Oktay, Mert'e, Mert'in şutu son anda Hasan'dan sekti. Şimdi bir kontra atak şansı Davut'la. Davut gitmeye çalıştı, oynadı araya Murat. Kaleciyle karşı karşıya, Murat'ın şutu direkten geri geldi. Tahir uzun oynamak istedi. Mert. Mert bir an süratlendi. Mert şutu direğe paralel. Mert. Mert sert şut. Kaleci. Top Batuhan'da kaldı. Batuhan. Batuhan'dan Mert. Kaleciyle karşı karşıya. Mert plesesini attı, 12-4. Ömür.
Git.
Köşe vuruşu kullanacak Emek FC. Topun başında Osman var. Osman, Oktay. Oktay ayağının dışıyla ters tarafa Mert. Mert topun dibine girdi, üstten out. Murat. Ömür. Tahir çaprazda kazandı. Tahir sert bir şut. Kalecinin müdahalesi var. Ömür topuyla Halis'in olduğu noktaya Halis. Riskli paslaşmalar gene önde kazandı Emek FC. Tahir kaleciyi çalımladı. Bomboş kale 13-4. Davut bir pas hatası daha. Osman araya oynadı. Tahir tamamlamak istedi. %100'lük bir araya Hasan kaleciyle karşı karşıya tek topla golü buldu. 13-5. Ömür. Murat düşüncesi. Osman kazandı. Tahir bir an dengesini kaybetti. Murat çok şık bir pas. Davut kaleciyle karşı karşıya. Kaleciden kurtardı. 13-6 oldu. Batuhan, Mert. Tahir tekrardan Mert. Mert şık bir çalımla kurtardı. Mert dışarıya doğru ortaladı. Gelişine bir şut denemesi. Doğru bir top Davut. Murat. Şimdi aldı topu önüne Murat. Plesesi iki oyuncuya çarpan top. Kale demedi Ömür. Kaptan Emin karşılıyor. Pasını verdi Tahir. Tahir Batuhan'a çıkarttı Batuhan. Oktay. Oktay yerden orta. Tahir tamamladı 16-4. Düzeltiyorum 16. Davut kaleci oyuna girmişti. Davut aldı topu, kalede Ömür var. Davut'un şutu. Ömür. Batuhan topla çok oynadı Ömür. Tahir'de kaldı top Tahir. Tahir bindirme yapan Mert. Mert içeriye doğru ortaladı. Davut dokundu. Mert topu tekrardan kazandı suratını kullanarak Mert. Bir de çalım çıkarttı Osman'a Osman. Osman'dan Oktay. Oktay'dan Mert içeriye sert bir orta, arka direkli Tahir. Tahir çıkarttı. Oktay sert bir şut. 15-6 başladı oyuna. Son ataklar diyebiliriz artık. İki takım adına da Tahir kurtardı rakibinden. Tahir. Efe uzaktan denedi. Direğin dibinden out. Osman son atak diyebiliriz. Osman vurmadı, bekledi. Osman Efe oynamak istedi. Top Murat'ta kaldı. Murat şimdi kontra atak şansı Hasan. Hasan içeride Davut bomboş. Davut kaleci Ömür'le. Davut şutunu attı. Yerde Ömür'ün bir müdahale.